Arkadaşlar herkese selam. Yepyeni bir güncelleme videosu ile yeniden karşınızdayım. 7 Haziran 2023 Black Desert Online güncelleme ayrıntılarını bu videoda hep beraber inceleyeceğiz. Her zamanki gibi Black Desert Online'ın resmi web sitesindeyim ve burada 7 Haziran 2023 güncelleme ayrıntılarına tıklıyorum. Toplam yama boyutu 897 MB'mış bu haftaki güncellemenin. Aşağıya indiğimde etkinliklerde 1, 2, 3 tane etkinlik başlığı görüyorum. Birinci etkinlik sabah ışığı diyarı açılana kadar her gün biriken ödüller diye bir etkinlik var. 8 Haziran'dan 14 Haziran'a kadar geçerli bir etkinlikmiş bu. Hemen ayrıntılarına tıklayıp bakıyoruz. Sabah ışığı diyarını beklerken biriken ödüller. Sabah ışığı diyarı açılana kadar her gün meydan okumalarla birer birer ödül elde et diyor arkadaşlar. 60 dakika oyunda kalarak. Eşya düşürme artış parşömeni, gizemli iksir 2, Jetina'nın altın nişanı 60 dakika oyunda kaldığınız zaman size giriş ödülü olarak verilecek. 120 dakika yani 2 saat oyunda kalırsak tozlu seramik, uyanmış Saunil kuşatma kaptanı çağırma parşömeni ve Jetina'nın altın nişanı 2 tane bizlere her gün verilecekmiş. Aşağıda da etkinliğin kuralları yazıyor. Tozlu seramik neymiş? Bunu ben de bilmiyorum. Tozlu seramik hakkında detaylar diyor. Fakat bizi sayfa en üste yönlendirdi. Henüz bir açıklama eklenmemiş tozlu seramik hakkında. Artık bunu oyuna girdiğimizde tekrar bakarız. Hemen ikinci etkinliğe geçiyorum. İkinci etkinlik bu beyaz porselen değerli mi yoksa hasarlı mı? 7 Haziran'da başlayıp 21 Haziran'a kadar devam edecek bir etkinlik bu. Detaylar için hemen tıkladım. Sabah ışığı diyarından gelen değerli seramikler. Az önceki seramikler sanırım bunlar. Burada detaylı ayrıntılarına bakabileceğiz. Canavarları yok etme veya toplama yoluyla keşfedilebilen tozlu seramik. Tozlarından arınan seramik nasıl görünüyor acaba? Aşağıda yine tekrar 7 Haziran'dan 21 Haziran'a kadar geçerli olduğunu hatırlatmışlar. Canavarları yok etme ve toplama aracılığıyla tozlu seramik elde edin diyor arkadaşlar. Canavarları yok ettiğimizde, toplama yaptığımızda tamam. Elde ettiğiniz tozlu seramiğe sağ tıklayarak değer biçebilirsiniz. Değer biçme sonucuna göre aşağıdakilerden birini elde edin diyor. Yani bu tozlu seramiğe sağ tıklayacağız. Buna bir değer biçeceğiz. Güzel beyaz porselen veya hasarlı beyaz porselen. Peki bu ikisi neymiş? Onu da açıklarlarsa çok güzel olur. Değer biçtiğiniz beyaz porselenleri sabah ışığı diyarının açıldığı 14 Haziran tarihinde Nampo Modle köyündeki seramik satıcısı Jedok'a götürerek elde edebilirsiniz diyor arkadaşlar. Güzel beyaz porselen takas edildiğinde belirli bir olasılığa göre aşağıdakilerden biri elde edilebilir demiş. Şimdi bir dakika.
Değer biçimde beyaz porselenleri, evet, yani 14 Haziran'da gelecek olan yeni bölgede Nampo isminde bir NPC var. Seramik satıcısı, pardon, Nampo Modul köyündeki seramik satıcısı Jedok. Yeni NPC'nin adı Jedok. Jedok'a götürdüğümüz zaman bu beyaz porselenleri bize aşağıdakileri takas edebiliyormuşuz. Kron taşı 500, Haso çay dekor seti, göz alıcı ateşin ışık taşı, göz alıcı rüzgarın ışık taşı, göz alıcı toprağın ışık taşı, lüks yarış atı eğitim kutusu, altın kaplumbağa kabuğu 70 milyon gümüş para değerinde, yani 70 emlik bir eşya bu. Genelde denizde de çok elde ediliyor takas yaparken. Yükseltme yardım seti 1, zarif inci kolye 30 emlik, bu da yine aynı şekilde takaslarda çok geliyor. Wax'ın tavsiyesi 50, hafıza parçası 5 ve altın mercan taşı 10 emlik elde edebiliyormuşuz. Ama kesin mi orası belli değil. Veya kaç tane beyaz porselene bize bunları takas ettirecek onu henüz bilmiyoruz. Aşağıya geldiğimizde de hasarlı beyaz porselen, yani iki tane porselen demiştik ya. Yine aynı şekilde bu porselen de arkadaşlar yine bu yeni gelecek olan Sabah Işığı diyarındaki Geodok ismindeki NPC ile takas ediliyor. Fakat bu hasarlı olduğu için tabi bunların bir miktarı illaki vardır da şu an onu göremiyoruz. Hasarlı beyaz porselen ile de kron taşı 100, hafıza parçası 50, keskin kara kristal parçası 20, sert kara kristal parçası 30, Wax'ın tavsiyesi 40, kron taşı 10, hafıza parçası 3, yine sert kara kristal ve keskin kara kristal parçalarından 2, altın şans süzgeci 5 emlik gümüş para değerindeki eşyaları takas edebiliyormuşuz. <clears throat> Bu etkinlik bitti, hemen 3. etkinliğe geçelim. Etkinlik 3. Yaklaşan büyük gün, her gün yenilenen gümüş dükkanı diyor. 7 Haziran'dan 14 Haziran'a kadar geçerli bir etkinlikmiş bu. Hemen bunun da ayrıntılarına tıklıyorum. Diyor ki sabah ışığı diyarını beklerken her gün yenilenen gümüş dükkanı. 7 Haziran'dan 14 Haziran'a kadar geçerli, bir kez daha hatırlatalım. Hemen şimdi İnci dükkanından Kara Ruh'tan gümüş etkinlik eşyasına gidin. ESC dükkanı, İnci dükkanı, sağ taraftan da Kara Ruh'tan seçeneğine tıklayıp oradan gümüş eşyaları tıkladığınız zaman bunları görebileceksiniz. Birinci gün arkadaşlar seçmeli şakatu kutusu ve %20 tüm kategorilerde geçerli bir indirim kuponu veriyormuş. Bunların hepsi bu arada 614 gümüş. Yani hiçbir şey değil. Bir em bile değil. İkinci gün yükseltme yardım seti 2. Üçüncü gün bahar enerjili bitkisel ilaç 5 tane. Dördüncü gün kron taşı 100 ve %10 indirim kuponu tüm kategorilerde geçerli. Beşinci gün zanaatkar işçi seçim kutusu. Altıncı gün 60 FS ve 7. günde güzel beyaz porselen, hasarlı beyaz porselenden 5'er tane bizlere veriyormuş arkadaşlar.
Şimdi tekrar buradan da çıktık. Etkinlik başlıkları bu kadardı. Aşağıya doğru geliyorum. Eklemeler ve düzenlemeler diyor. Sınıflarda Vosa sınıfında kelebek bulutu becerisine bir şeyler yazılmış. Tek tek okuyacağım bunları artık. Kelebek bulutu becerisi kullanılırken Vosa'nın dönüş hızı arttırılmış. Yani bir buff gelmiş. Başka bir beceri, Yangban adımı ismindeki beceride bir değişiklik var. Başka bir beceri kullandıktan sonra bekleme süresi sırasında Yangban adımı becerisi kullanıldığında görüntülenen hareket değiştirilmiş. Bunun hakkında pek bir bilgim yok. Vosa'yı çok oynamadım. Sadece buff veya nerf gelmiş mi ona bakacağım. Hepsini okuyacağım ve sonunda bir özet geçeceğiz. Bufflanmış mı, nerflenmiş mi Vosa'dan bahsedeceğiz. Ayın şarkısı ve Sahe'nin baskısı. İki tane beceri bu. Buna bir değişiklikler gelmiş. Kaplan kelebeği becerisinden sonra ayın şarkısı Sahe'nin baskını becerisiyle combo yapıldığında kamera açısına doğru kullanılabilecek şekilde iyileştirilmiş bir düzenleme var. Kara Ruh ayın şarkısı becerisi arkadaşlar. Beceri açıklamasındaki beceri kullanım yöntemi gerçeğe uygun şekilde değiştirilmiş. Kara Ruh ayın şarkısı becerisinin hareketi değiştirildi. Buna göre becerinin etki ve hasarı ayarlandı diyor. Aşağı iniyorum. Hasat becerisini okuyacağım. Hasat becerisinin öğrenme leveli level 58 olarak değiştirilmiş. Daha önceki leveli kaçtı bilmiyorum. Çiçek patlaması becerisinden bahsediyoruz şu an. Çiçek patlaması becerisinin beceri açıklamasındaki hayat çiçeği etkisinin hasar oranı gerçeğe uygun şekilde değiştirilmiş. Hayat çiçeği etkisinin patlama hasarı önceden, yani bu güncellemeden önce %2420 çarpı 5 iken bu güncellemeden sonra %2420 çarpı 7 olmuş. Yani çarpanları artmış. 5'ten 7'ye çıkmış. Burada bir buff var. Vosa'ya bir buff gelmiş bu beceriye. Çiçek tecili ismindeki bir beceriye değişiklik gelmiş. Savaş bölgesindeki ortaya çıkan beceri rehberi arayüzündeki çiçek tecili becerisinin kontrol tuşunun W artı Q olarak görüntülenmesi sorunu düzeltilmiş. Bir düzenleme var. Akım Seokheon Bahçesi isminde bir beceri. Belirli durumlarda akım Seokheon Bahçesi becerisinin hayat çiçeğinin görüntülenmemesi sorunu düzeltilmiş. Çiçek oyunu diye bir becerisi var. Başka bir beceri kullandıktan sonra boşluk tuşuna basarak çiçek oyunu becerisiyle combo yapıldığında W tuşu basılı olduğu durumlarda etkinleşmeyecek şekilde değiştirilmiş. Yine burada da bir açık herhalde giderilmiş, öyle anladım. Zinde adım zincir zinde adım isminde bir beceri son bu da. Zinde adım zincir zinde adım becerileri geriye doğru kullandıktan sonra başka bir uyanış becerisiyle combo yapılma hızı arttırılmış. Yine burada da bir buff var. Özet olarak geçecek olursak Vosa'ya ufak da olsa bir buff gelmiş arkadaşlar.
Diğer klaslarda herhangi bir açıklama yok. Sadece WoS'ye bir değişiklik gelmiş bu hafta. Bu çok güzel bir şey. Bu yüzden okudum. Yani istediğimiz şey bu. Yani bu klaslarla çok fazla oynamanın bir mantığı yok. Hep söylüyoruz ve bu çok can sıkmaya başlıyor. Özellikle de uzun vadeli oynayan oyuncularda çok kafa yoruyor. Oyundan erken soğutuyor. Yani bu klaslar şu an tabii dengede değil. Aşırı bir dengesizlik var. Tüm klasların arasında yani çok büyük farklarla dengesizlikler var. Bu dengesizlikler şöyle bir eşitlense, illaki biri yüksek, biri daha buff'lı olur, biri biraz daha nerf'lü olabilir ama bu aradaki buff nerf çok fark olunca pek güzel olmuyor diye düşünüyorum. Bu güzel olmuş. Sadece bu olsaya bir değişiklik gelmiş. En azından diğerleri hiç oynamamış. Aşağı indiğimde yeşil derece kutu işleme yöntemi eklemesi diye bir ekleme gelmiş. Yeni bir etkinlik mi? Buff şey mi? Bir güncelleme bu. Evet, değişiklik. Aşağıdaki 5 çeşit yeşil derece savunma tesisatı kutusunun elde edilebilen eşyalar ısıtma yapıldığında aşağıdaki eşyalar elde edilebilecek şekilde ekleme yapılmış arkadaşlar. Burası çok önemli. Aşağıdaki yeşil derece savunma teçhizatı kutusu şehirlerdeki demirciden takas edildiğinde de aynı eşyalar elde edilebilecek şekilde ekleme yapılmış. Bu hani düşük slotları döndüğümüzde Rokobo savunma teçhizat kutusu veyahut da <clears throat> Taritas savunma teçhizat kutusu, Herkül gücü, şu an ekranda da görmüş olduğunuz bu teçhizat kutuları açtığımızda çok kötü ekipmanlar veriyordu. Bu yüzden direkt bunları envanterden siliyorduk. Artık silmeyin. Bunları toplu ısıtma yapabiliyorsunuz. Yani <clears throat> L'deki ısıtma bölümüne koyup bu teçhizat kutularını ısıtma yaptığımızda erimiş demir parçası, menekşe kristal, mavi kristal, yeşil kristal, keten kumaş ve saydam kristal elde edebiliyoruz. Detayları da burada yazıyor. Ben direkt aşağıya iniyorum. Ağustos 2022 güncellemesi av sahasında elde edilen aşağıdaki eşyalardan ısıtma aracılığıyla malzeme eşyası elde edilebilir. Bunu okuduk. Yine bunları ısıtma yapmadan direkt demircilerde de, büyük şehirlerdeki demircilerde de takas edebiliyormuşuz. Kırbaç teçhizatı hız artışının vagonlara uygulanması diye bir özellik gelmiş. Evet, bütün kırbaçlar artık vagonlara da etki edecek. Sadece atlara etki ediyordu. Vagona binildiğinde de kırbaçın aşağıdaki etkilere uygulanacak şekilde iyileştirilmiş. Vagon hareket hızı %10, 20, 30. Vagon otomatik hareket hızı %10, 20, 30. Orman yolu vagonu orman koşusu hızı 10, 20, 30. Buna bağlı olarak kırbaç eşyalarına etki hakkındaki açıklamalarda aşağıdaki gibi eklenmiş değerli arkadaşlar. Tekrar aşağıya iniyorum. Altın parıltılı teşekkür nişanı eşyasının takas edilebileceği eşyalar eklenmiş. Eski bilgelik ağacındaki varilden altın parıltılı teşekkür nişanı 12'yi yükseliş tozu 1 ile takas edebilirmişiz.
Tekrar aşağıya geliyorum. Canavarlarda bir değişiklik var. Atraksiyon Sycrakea Latron. Sycrakea Sayka'nın beşiğinde kim besleyen Kentilius ile savaşırken ortaya çıkan deşarj olmuş Latron'un ortaya çıkış görüntüsü değiştirilmiş. Görev bilgileri, oh, birçok göreve değişiklik gelmiş. Elde edilmeyen aşağıdaki kaçak ticaret eşyalarının bilgileri kaçakçıdan elde edilebilecek şekilde düzeltilmiş. Kaçak ticaret eşyaları bilgileri aşağıdaki konumlarda bulunan kaçakçılardan 10 enerji harcanarak elde edilebilirmiş. Bu eşyalarda eşyalar değil. Buralara arkadaşlar bir göz gezdirmenizi isterim. Özellikle görevlerle ilgilenen arkadaşlar varsa daha çok. Bağlantı noktası Fetih Savaşı'nda bir değişiklik var. Onu da okuyalım. Bağlantı noktası ve bölgeleri fetheden ittifaklar dışındaki ittifak klanlarının klan sıralaması klan bilgisi penceresinde fetih bölgesi bilgisinin görüntülenmemesi sorunu düzeltilmiş. Vagona binerek ticaret faaliyetleri yapılırken aşağıdaki konumda hareketin kolaylaşması için bazı arka plan nesnelerinin konumları değiştirilmiş. Vagonlar takılıyor ya böyle döngüye falan bırakırken. Bu da güzel olmuş. Oyunla ilgileniliyor yani. Vagon binerek ticaret faaliyeti yapılırken aşağıdaki konumda hareketin kolaylaşması için bazı arka plan nesneleri eklenmiş. Ata binerek otomatik gidildiği sırada Ork kampı yakınlarındaki güney tarafsız bölgesinin belirli konumlarında hareket etmenin kolaylaşması için konumdaki hareketler iyileştirilmiş. Tekrar aşağıya geliyorum. Arayüzde bir değişiklik var. Bir dakika, burada önemli bir şey var. Tuvala ekipmanı tiri derece için kaç yükseltme oranı kullanmalıyız? Hilal muhafızı yüzüğü yükseltme oranı için tavsiye verin lütfen. Bir başlık bu. Şimdi bir dakika, tavsiye mi geliyor? FS tavsiyesi. Dur bakalım. Acemi maceracılar ve yükseltmeye alışık olmayan maceracılar için yükseltme yaparken referans alabilecekleri bir içerik ekipman yükseltme diğer maceracıların seçimi eklendi. Artık belirli oran aralıklarıyla yükseltme yapan diğer maceracıların oranını öğrenebileceksiniz. Yükseltme konusunda henüz acemi olan maceracılar için yararlı referans olarak kullanılmasını dileriz demiş arkadaşlar. Yani nasıl oluyor bu peki? En alta bir şey eklenmiş. Diğer maceracıların seçimi diye. Bakın burası çok önemli. Burayı tüm maceracılar bakmalı. Herhangi bir item basarken yükseltme oranı artışı, Vax'ın çığlığı arttı simgesi vardı yükseltme penceresinde. Şimdi en alta mevcut ekipman yükseltme oranı artışı ve diğer maceracıların seçimi isminde bir simge daha eklendi. Yani siz bu itemi hangi FS ile basayım daha mantıklıdır gibi sürekli düşünüyorsunuz veya soruyorsunuz ya, işte buradan diğer maceracıların genelde kullanmış olduğu FS'ler burada çıkacak. Yanlış anlamadıysam aynen öyle. Bakalım oyuna girince de göreceğiz.
Tercümelerde değişiklik var. Tekrar aşağı iniyorum. Bir ses sorunu vardı oyunda. Klasların bir ses problemi vardı. Ses böyle kalın çıkıyordu. Bayan klasların ve erkek klasların da aynı şekilde. Düzeltmeler ve değişikliklerde önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Pek bir şey göremedim. Şimdi tekrar güncellemelere geri gelelim. Buradan tümü diyelim. Bir de inci dükkanına bakacağım ve videoyu sonlandıracağım. 7 Haziran 2023 İnci Dükkanı'ndaki yeni eşyalar. Bakalım neler gelmiş. Savaşçı Kan Kırmızı Klasik seti arkadaşlar 680 inci ile paket halinde. Kan Kırmızı kıyafet seti sadece tek 500 inci olarak gelmiş. Yine bu kan kırmızı kıyafet seti Vahşi'ye de gelmiş, Musa'ya da gelmiş. <clears throat> İnci Dükkanı'nda bir kontrol edersiniz. %54'lü premium paketi diyor. Büyük bir indirim. Çok güzel bir etkinliğe benziyor. 3080 inciden 1540 inciye düşmüş. 4 tane klasik kıyafet kutusu. Evet, klasik kıyafet kutuları 2 alana 2 bedava gibi düşünebilirsiniz bunu. Yine diğerlerinde de var. Deniz aromalı Hindistan cevizi paketi bayan karakterler için gelmiş. İçinde dondurulmuş Hindistan cevizi kokteyli de var. Ve yine içerisinde Envy bikini kutusu, Rovini bikini kutusu ve Priya bikini kutusu varmış. 680 inciden de 612 inciye düşmüş bu. 21 Haziran'a kadar satılacak bir eşya. Yine aynı şekilde erkek karakterler için, evet, büyücüye ben de alırım bundan. Deniz aramalı Hindistan cevizi paketi erkek diyor arkadaşlar. İçinde El Panto kıyafet seti var. Yine dondurulmuş Hindistan cevizi kokteyli mevcut. Gorca mayo kutusu ve Martillo mayo kutusu varmış. Bu bir tane seçebiliyormuşuz. Aynı şekilde yukarıdakilerden de bir tane seçebiliyoruz bu paketin içerisinde. Sabah ışığı diyarına doğru sabahı bekleyen savaşçı paketi diyor. 800 inciden 640 inciye düşürülmüş. İçerisinde de kan kırmızı klasik seti 1 var diyor ama simgesine at beceri değişim simgesi koymuşlar. <laughs> Onu anlamadım. Tekrar aşağı inelim. Sabah ışığı diyarına doğru demir pul ve ejderha pulu. Sabah ışığı diyarına doğru demir pul ve ejderha pulu 440 inciden 352 inciye düşürülmüş. İçerisinden bir tane at teçhizatı seçebiliyorsunuz. Yani bir indirim var at teçhizatlarında. Zanaatkar yükseltme paketi 1080 inciden 756 inciye düşmüş. İçerisinde 100 tane zanaatkar hafızası artı zanaatkar hafızası 25, yani 125 zanaatkar hafızası, 20 hafıza parçası, 10 tane Vax'ın çığlığı ve 2 tane 50 FS var bu paketin içerisinde. Yine %35'lik bir indirim var zanaatkarın yükseltme paketinde, 2700 inciden 1755 inciye düşürülmüş. Toplamda 300 tane zanaatkar hafızası var. Bonusuyla birlikte sayıyorum. 50 tane hafıza parçası, 30 tane Vax'ın çığlığı, 2 tane 50 FS ve 2 tane de 60 FS bulunuyor bu paketin içerisinde. Güzel paketmiş bu zanaatkarın yükseltme paketi 2. Tekrar aşağı iniyoruz. Yarış atı eğitim paketlerinde %30 indirim var. Detayına girmeyeceğim artık. Hızlıca iniyorum. Eğitim hepsi bir arada paketi var arkadaşlar. Bu neymiş? 1300 inciden 780 inciye düşürülmüş. Binek becerisi değişim kuponu 5 tane var içinde. Eğitim X transfer kuponu 1. Yani binek eğitiminizi başka bir klasa aktarabilmeniz için. Binek damgası sihir taşı 1, bütün binek becerileri eğitim kuponu 1, premium at görünüm değiştirme kuponu 1 ve bonus olarak da ekstra binek X parşömeni 10 saatlikten 5 tane ve hızlanma öz iksiri 5 tane veriyormuş. Balıkçılık dostu diyor, kutup ayısına yine bir indirim gelmiş. %20 indirim, 270 inciden 216 inciye düşmüş, aklınızda olsun ve birkaç pete daha indirim gelmiş. Nader'in parşömenlerinde %20 indirim var. Eğer Nader'in parşömenlerinde en azından 5 tane açmadıysanız inci ile ne alabilirim diye soran arkadaşlar oluyordu. Yine çadır gibi, bu da önemli bir eşya arkadaşlar. İnci dükkanından alınması gereken, bol bol Nader açarsanız yükseltme sırasında da hani karakter FS'yi o karaktere aktarayım, bu karaktere aktarayım gibi dertleriniz olmaz. Çok rahat edersiniz. Nader'in parşömeni almanızı öneririm. Şu anda indirimdeymiş. Yumuş yumuş kar tanesi şapka %20 indirime girmiş. Kostüm %20 indirimde. Bunun detaylarını yazmamışlar, anlayamadım. Sabah ışığı diyarına yine bir paket. Ha, bu gümüşler. Bunları zaten bahsettik. Oyundan kesinlikle unutmayın almayı. Dükkana girin. Her gün 7 gün boyunca gümüş para ile çok güzel eşyalar alabiliyorsunuz. Haftalık kıyafet indiriminde de Musa'nın altın pullu ejderha premium seti 770 inciden 577 inciye düşürülmüş ve bu güncellemede de başka bir şey yok. Hepsini anlattık. Evet değerli arkadaşlar, bir güncelleme videosunun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum bölümüne görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki yeni rehber ve macera videolarında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.